Benim Masalım kırk ikinci Bölüm fragman analiz. Teyze Mahua'ya sanki bu yaşamak için yeterli diye anlatacaktır. Şambu ise Mahua'ya çok güzel göründüğünü söyleyecektir. Mahua ise daveti sabırsızlıkla beklediğini söyleyecektir. Ve şimdi teyze kapıda olduğuna göre beni de bırakabilir diyecektir. Herkes burada diye sevinmektedir. Şimdi gelinimizi en kısa sürede size göndereceğiz diyecektir. Teyze ise Mahua'yı hazırlanmış olarak görmek istediğini söyleyecektir. Şambu ise Mahua'ya onu sevdiğini söyleyecek ve bir şey daha var diyecektir. Ki Şambu'ya bugün konuşalım dostum kızma diyecektir. Şambu bugün teyzenin nabzını kendisinin ölçeceğini söyleyecektir. Ki de eğer bunu yaparsak biz ikimiz bombaya gidebiliriz diyecektir. Agarval'ı aramak için yanlış numarayı girdiğini söyleyecektir. Alarm kaydedeceğini anlatacaktır. Ajay'a senin için diyerek elindeki hediyeyi verecektir. Şimdi bu Mangalsutra'nın yardımıyla duygularımızı kontrol edebiliriz diye konuşacaktır. Kendisine iyi bakmasını söyleyecek, sonrasında Jambuki ile evlenecek diyecektir. Hakkım var, seni gönül rahatlığıyla görebiliyorum Mahua diyecektir. Mahua Ajay'a çok güzel görünüyorsun, yap bunu diyecektir. Şambu Nadi Mayat'ın odada olmamasından şüphelenecektir. Köy odasında panik yapmamasını söyleyecektir. Sonra nereye gittiğine bakmasını isteyecektir. Zeytinyağı saatlerce üzerimizde durdu diyecektir. Mahua gelenin Big Boss olduğunu söyleyecek ve dikkatli olmalarını isteyecektir. Şambu daha fazlasını anlatmasını isteyecektir. Hiçbir şey olmadığından bahsedecektir. Yavaş olduğunu söyleyecektir. Eğer mektubu biz gelmeden alırsanız Mahua Şambu'ya eğer oraya gidersen bunu bizim için yapmalısın diyecektir. Şambu Mahua için bir mangal sutra hazırladığını söyleyecek, onu çalan biri vardı diye konuşacaktır. Ama endişelenmeyin Mahua Hanım, evliliğiniz çok güzel diye umut verecektir. Bu Kayal'ın işe dahil olmasının da onun için iyi bir durum olduğunu söyleyecektir. Şambu Mahua'ya peki nasıl bir alan oluşturabilirim diye fikrini soracaktır. Mahua ise bizim sürprizimiz nerede diye merak edecektir. Bir ziyaret olacağını, düzeltme partisinin bir anda çılgına döndüğünü söyleyecektir.
Mahua teyzeye biri bile bunu onaylamadı diyecektir. Teyze Mahua'ya geri çekil öldür beni diye duygu sömürüsü yapacaktır. Eğer bir şeyler olduysa hesabını verin diyecektir. Gala'nın onlara maksimum ücret ödemesi gerektiğini söyleyecektir. Pavan Sut'u dinlemesini isteyecektir. Bugün kesinlikle iyi olacaksınız diyecektir. Mahua olanları sabah anlatacağını söyleyecek, bu Ava'nın yapmadığı şey değil diyecektir. Teyze sebze festivali hazırlıkları yüzünden yorulduklarını söyleyecektir. Bu durum için çabaladıklarını söyleyecektir. Öndeki hazırlığın biraz zaman alacağı kesin diye anlatacaktır. Mahua teyzeye Ava karısı hakkında bir şeyler söyledi diye anlatacaktır. Teyze ise bu sizin yaptığınız hareketle Şambu ve Mahua çok güzel bir çiftsiniz diyecektir. Ava ise kriket takımının çok hile yaptığını söyleyecektir. Yani hiç şüphe yok ki bu toprak verimli diyecektir. Teyze ise Şambu ve Ajay'a ofise gittikten sonra beni ararsınız diyecektir. Şambu Mahua'ya ne yapıyorsun diye sorarken bir yanda buluştuğumuzda birçok renk bir araya gelecek diye iltifat edecektir. Şambu ise amcasına paket bozulursa beni ara ben hemen orada olurum diyecektir. Gerçeklerin hepsi bu kadar diye ona güvenmesini bekleyecektir. Teyze Şambu'ya çevreyi aramasını söyleyecektir. Şambu ise herkes çok benzer sanki kardeşim gibi değil mi diye soracaktır. Bu benim kardeşim yani benim için çok önemli diyecek, onun katiline ulaşmaları gerektiğini anlatacaktır. Günahları için af dileyeceğini söyleyecektir. Teyze ise şimdi Mahua seni üniversiteden uzaklaştıracak diye konuşmaya başlayacaktır. Biz de Mahua yüzünden baskı altındayız. Şambu ise o gidecek ve hiçbir şey olmayacak, ben ona güveniyorum diye konuşacaktır. Teyze ise Şambu dışında kimseye bir şey olmadı diyecektir. Her şey bizim planımız diye konuşacak, o gardıropta su yok diye şikayet edecektir. Adamlar ise tüm mermileri silahınızda tutun ki ajanın emriyle Şambu'yu ortadan kaldıralım diyecektir.